Değerli izleyenler, Erdoğan Aliyev'e net konuştu. Evet, son görüşmeden sonra sizlere demiştim, Aliyev harekete geçecek ve ordusunu harekete geçirecek. Evet, Sayın Erdoğan'ın Aliyev'e olan güçlü desteği, tam desteği çok önemliydi. Ve arkasına Türkiye'yi alan Azerbaycan, Aliyev İran'a şöyle bir rest çekti. Evet, onunla da kalmadı. Ermenistan'ı uyardı ve ikaz etti. Sınırda neler oluyor neler. Yeni haberler var. Teyitlemeden yayınlamıyorum ama teyit etmeye de bayılıyorum. Şimdi isteğim bir kahve varsa veya bir çay varsa bu güzel yayın böyle gider. Çünkü bugün moralliyim. Bir üzüntümüz, bir şehidimiz var ama aksi takdirde evet şu anda muazzam işler oluyor. Lütfen arkanıza yaslanın. Çayınız ve kahveniz varsa lütfen alın. Yayınımıza geçiyoruz. Ermenistan Cumhurbaşkanı Nikol Paşinyan parlamento kürsüsünde milletvekillerinin sorularını yanıtlarken Ermenistan'ın devlet sınırlarının Azerbaycan tarafından ihlal edilmesiyle ilgili Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütüne başvurduklarını ve hayal kırıklığı yaşadığını belirtti. Evet, Azerbaycan'ın bu kırmızı çizgiyi geçtiğini söyleyen Paşinyan'ın 6 tane askeri mayın döşerken sınır bölgesinde tutuklanması ve esir alınması da Paşinyan'ı yaraladı. Seçim varken hamleler yapmaya, 9 ve 10 Kasım'daki anlaşmayı yırtmaya çalıştı, eline yüzüne bulaştırdı. Sınırdaki gelişmeleri an be an takip ettiğini söyleyen Paşinyan, bu saldırılar karşılıksız kalmayacak diye tehditler savundu. Herhangi bir taviz söz konusu olmaz. Zengezur bırakmayacağız dedi. Azerbaycan ordusu Ermenistan'dan çıkmalı diye de nakaratlar savurdu. O Paşinyan, oldun Kaşinyan, Kaşinyana Kaşinyana, makarona inanyan, makaron seni iyice dolandırayan, dolandırayan. İşte anladın sen beni Paşinyan. İşte senin adın bu yüzden Kaşinyan. Şimdi sinir krizi geçireceksiniz. Evet, sinir krizi. Sigaranız varsa yakın demeyeceğim ama şunu söyleyeceğim. Yani ne desem boş şu anda. Zarif Ermenistan'a gidiyor. Aynen şunu söylüyor. İyi dinleyin. Uluslararası tanınmış sınırlar ve toprak bütünlüğü bizim kırmızı çizgimizdir diyor Zarif. Aman Allah'ım aman. Aman Allah'ım aman. İran, Zengezur koridorunun Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın kontrolünde olmasını ve bu bölgelerde Türkiye'nin güçlü olmasını istemiyor.
Asıl istemediği Türkiye'nin de bölgeye gelmesiyle Güney Azerbaycan'ın kaynayacağını düşünmesi ve ikisinin konuşma üslubuna baktığımızda ikisi hemfikir olmuş, Azerbaycan'a atılacak adımları tartışıyorlar. Ermenistan'da bulunan İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, İran'ın son 2 haftada Ermenistan ve Azerbaycan sınırında yaşanan gerginlikten endişeli olduğunu ve durumun barış yoluyla çözülmesi gerektiğini söylerken bir şey söylüyor. Uluslararası sınırlar ve toprak bütünlüğü kırmızı çizgimiz. Ne zamandır işgal edilen topraklar uluslararası tanınmış sınırlar oluyor? Yani burada İran işgali alkışlıyor, Ermenistan'ın işgalini tanıyor. İşte yazıklar olsun. Evet, Zaharova bugün tersinden kalkmış. Uykusuz gibi gözüküyor ama işimize yaradı. Evet, 40 kere konuşur, bir kere işimize yarayan bir kelime söyledi. Aynen Maria Zakharova aynen şunları söyledi. Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki olayların Dağlık Karabağ sorunuyla hiçbir ilgisi yoktur. Bu olayın temel nedeni Sovyet döneminden kalan Azerbaycan ve Ermenistan sınırına dair anlaşmazlıklardır. Evet, Rusya'nın gardı düştü. Çünkü Türkiye, Sayın Erdoğan öyle şeyler söyledi ki 9 ve 10 Kasım anlaşması sonrası bu durumda Rusya'nın gardı düştü. Evet, bu cümleleri hatırlayalım. Ne dendi Rusya'ya? Evet, Aliyev'i arayan Erdoğan bu işin çok uzadığını, bölgede Fransa'nın ve Amerika'nın ajanlarının tabii ki cirit attığını görüyor ve Aliyev'e acele et diyordu. Hatırlayın, bunları sizlere anlattığımda şimdiki gibi Zengezur'a giren Azerbaycan askerlerinden kimsenin haberi yoktu. Evet, bunu söyleyelim. Bunun sonucunda Sayın Erdoğan artık dedi durma vakti değil, artık durma vakti değil, artık hareket vakti, bir şeyler etme vakti. Ve bunun sonucunda evet değerli kardeşlerim, Azerbaycan ordusu verilen bu güçle hareket etmeye başladı. Muazzam bir adım atıldı ve askerler Zengezur'a doğru akmaya başladılar. İşte bunun müjdelerini daha önceki Aliyev'in açıklamalarından hatırlayın. Aliyev Zengezur demeye başlamıştı. Açıklamalarında Zengezur geniş yer tutuyordu. Tabii ki bu konuda demiştik. Zengezur tamam galiba. Rusya pek ses çıkarmayacak. Ama bugün Zaharova'nın sözleri, Zaharova'nın cümleleri Sovyetlerden kalan işi Azerbaycan tamamlayacak diyor. Çünkü Laçin'i aldı Rusya. Laçin'i aldı, Dağlık Karabağ dünyanın askerini yığdı. Orayı Ruslaştırmak ve Rusya'nın bir parçası yapmak. Yani bir nevi Sovyetler dönemine geçmek için Hankendi'yi de topraklarında artık görüyorlar. Zengezur'u da sus payı olarak görüyorlar. Zengezur bizim için daha önceki yayınımda söyledim. Çok önemli. Türkiye'nin 100 bin kişilik kuvvetiyle kimsenin durduramayacağı bir gücü oraya yığma, evet, teklifi Aliyev'in kanatlandırdığı, Aliyev'i cesaretlendirdi ve şu anki bu hamleleri evet Aliyev atmaya başladı. Artık durma vakti değil, artık bekleme vakti değil. Türkiye'nin kesintisiz desteğini alan Azerbaycan'ı şu anda kimse durduramaz Allah'ın izniyle. Evet, böyle de olunca bölgede şu anda 2000 tane Azerbaycan askeri. Evet, 2000 tane Azerbaycan askerine çıktı durum. 3000'e de çıkabilir. İşte bu haberi bu pişmaniyelere verelim. Evet, iki tane pişmaniye var. Güzel gülüyorlardı. İşgal altındayken topraklarımız yüzlerinden evet neşe ve sevinç kaynıyordu. Yüzleri çok canlıydı. Şimdi onlar karalar bağladılar. Evet, Zarif geldi. İnanamıyorum. Toprak bütünlüğüne saygılıymış. İşgal edilen topraklar ne zamandır toprak bütünlüğü? Zarif, Zarif. Ne zamandır toprak bütünlüğü? Nasıl bunları söylersin sen? Evet, neler neler. Bu dostluğa karşı elimizden gelen birliği ve beraberliği gösterelim. Güney Azerbaycan'ı özgür kılalım. Güney Azerbaycan'ı özgür ve payidar kılalım. Evet değerli izleyenler, çok çetin ve önemli günlerden geçiyoruz. Şu anda bölgede durum hassas. Önümüzdeki günlerde bölgede durum daha da tabii ki çetinleşecek. Çünkü biz durmayacağız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın o net desteği, Zengezur azat olacak demesi her şeyi bitirdi. 100 bin kişilik ordu gerekse yığarım sözü her şeyi bitirdi. Müjdeler olsun değerli Azerbaycanlılar. Müjdeler olsun değerli Turan, değerli Türk dünyası. Ne mutlu bizlere, neşem yerinde. Hepinize sağlık ve esenlikler diler. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Dualarımız güçlü, güçlü ve Hazreti Ali'nin Zülfikar'ıyla o bölgede büyük işler çıkaran bu yiğitlere selam olsun. Hepinize saygılar ve sevgiler. Allah'a emanet olun canlarım. Allah'a emanet olun canlarım.